Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından Değirmendere Mahallesi'nde başlatılan yol yapım çalışmaları devam ediyor. Bugün de üç bin beş yüz seksen birinci sokaktayız. Ekipler şu an burayı sıcak asfaltla kaplıyor. Değirmendere Mahallesi muhtarı olarak neler söyleyeceksiniz çalışmalar hakkında?
Değirmendere Mahallesi muhtarı olarak öncelikle belediye başkanımıza, mahallem ve komşularım adına çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız seçimden önce e, bana mahallemde yüzde altmış yol yapacağına dair söz vermişti. Özellikle Göcek Kavağı ikinci sokağın sözünü vermişti. altıncı ayında iki hafta önce orayı yaptığı için orayı ayrıca kendisine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi de üç bin beş yüz seksen bir sokağı yapıyoruz. Ee, gerçekten e, ülkemiz genel bir sıkıntıdan, krizden, şeyden geçiyor. Problemler çok büyük gerçekten. Böyle bir zamanda belediye başkanımız bize bu verdiği sözleri yerine getirdiği için ben tekrar tekrar belediye başkanım Ömer Günel'e çok teşekkür etmek istiyorum.